Olurum seni yaradana. <laughs> Nasıl seviniyor beni görünce. Gel. Nasılsın? <laughs> Arkadaşım orada. Gel. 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 Kilo aldık le. Gel. Gel. Kilo aldık. Gel. Gel. Aslan gibi olduk. Hatırlıyorsunuz değil mi? Bu yol kenarlarında geziyor. Arkadaşlar. Gel bakayım. Gel. <laughs> Bakın. 100 metre ileride bir tane daha şey yaptım. O da bunda arkadaş. İkisi arkadaş. Çok çaresizlerdi burada. Mutlular mı? Mutlular. Yerleşim yerinde böyle mutlu değiller. Buralarda daha mutlular garipler. Değil mi? Yasin amca her gün geçiyor buradan. Heh. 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 <laughs> Gel. Gel bakayım. Yani hepsini video yapmak zor. Çok seviyorum ama bunu. Öbürü de çok sevimli. İsterseniz döneyim bakayım. <laughs> Sizin için de bir değişiklik olur. Bismillah. Su arkadaşlar, bakın burası çeşme. Dur. Bak. Burası çeşme. Hani bazen su diyorsunuz ya. Su çok önemli. Yemekten daha önemli. Kurban olurum size. Sizin için döneceğim. <laughs> Yani yerleşim yerinde nasıl mutlu, dağda nasıl mutlu bakın. Normalde güzergah arka taraf. Kurban olurum su yaradana. <laughs> Bak. Bak, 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 bak. <laughs> İki de karga gelmiş, kargalar kovalıyor. O da şaşırdı bu niye geldi diye. Hadi bakayım. Kargalar nerede?
Allah Allah. Nasıl kar yağıyor ya? Kurban olurum o annen değil. Oo. Yan yol kapanır ha. O derece yağıyor. Hadi yat uyu biraz. Bak sana yuva bulacağız inşallah, tamam? <laughs> Ah işkence. Oraya kadar gidecektim de şey durunca ne onun adı? <laughs> Bismillah. <laughs> Ne oldu lan? İyi. Ay yıldırımız. Ne oldu? He? Sen niye hastasın? Üşüttün mü? He? Bu da daha da buzul. Ya kusura bakmayın, size bir arkadaş getirdim. Bunlar değil. Bunlar değil. Gel. Gel. Kızım.
Ne ördün? Gel. Vay yavrum. Vay seni verene kurban olurum. Verene kurban olurum. 2 gündür anası yok. Şimdi bir daha bakacağız. Kurban olurum seni yaradana da verene. Seni yaradana da verene. 2 gündür anası yok. Oradan ses mi geliyor? Gel gel. Yok, oynuyorlar arkadaşlar. Oynuyorlar. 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 2 gündür annesi yok. Bir de bugün bakacağım. Dur. Dur. Hatırladınız mı? O sabah paylaştım ya bu işte ya. Böyle. Sevdir beni. <laughs> Ya kimine yanıyor, kimine seviniyor işte. Bak, bu var ya bu. Hani o kalçasından sabah şey dedim ya. <laughs> Vallahi bir soğanımız asiydi. Bu da ayağını tedavi ettirdik arkadaşlar. İyi oldu. Gelin lan gelin. Böyle basmaya korkuyor bak. Ayağında kırık yok. Bak görüyor musun? Gördün mü? Hani sanırım o şekilde biraz gezmiş. Dur. Ne oldu? Ha. Vay kurban olurum. Seni bir kucağıma alayım gel. Ne oldu? He. Neydi annem? Annem bugün de mi yok? Ne oldu? Beni götürmek istiyor. Nereye? Heh, nereye? Ne oldu? Hadi gel hadi. <laughs> Hatırladın mı o şey olan? Hani sabah paylaştım ya. O. Gel, gel. Gel. Şunu ikna edelim, önemli olan. Bak bir tane arkadaş getirdim bak. O da senin gibi zor durumdaydı. Kulaklarını kesmişler. <laughs> Ne istiyor? Anne 2 gündür yok arkadaşlar. Bugün de bakacağım şimdi etrafa. Dur kızım tamam gel. Şu bebeğe bakalım bir. Bu da şey. Ne onun adı? Oynuyorlar. Sağa sola biri soğan dökmüş. Ne yapacaksa o kadar sonra. Bak, oynuyorlar oynuyorlar arkadaşlar. Şey değil. Küçük dur. Dur, dur kızım dur. Heh. Ha, gel. Hadi gel bakalım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Buraya indireceğiz. Hani küçük olsa çok aklıma gelmiyor. Büyük olunca buradan giderse, kaybolursa, aç kalırsa vebalinde kalırız, günahına gireriz. Hepsi aklımıza geliyor. Sen ne yapıyorsun? Heh. Bugün koyuna götürmediler mi seni? Kurban olurum seni yaradana. Bak bu da senin gibi zor durumdaydı. Şöyle.
Bu da bundan bir oynar ki. <laughs> Bunu çok seviyorlar. Sürekli oynuyorlar. Ama bu burada olmaz. Annesi yoksa arkadaşlar tekrar bakacağım. İki gündür aradım. Anne yok. Gel. Biraz da soğuk, üşümüş. Dur. Çek. Hatırladın mı parçası? Üç defa ameliyat oldu. Çok tatlı. Kızım, şey, bu var ya bak, sen biraz yaramazsın. Bunu da çok zor durumda bulduk. Gel. Gel, çekinme, gel. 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 Ya işte çok zor arkadaşlar, anladınız mı? Bunların arasına koymak, alıştırmak. Evet, her geldiğinde zordu. Mesela buna da çok üzüldüm. Evet, kalıyorlar, alışıyorlar ama diyorum ki ya gider de buraları geri bulamazsa, ya diyorum gider bir yerde aç kalırsa. Hani bunu duygusal olarak düşünüyoruz. Anladınız mı? Bunu attığımız yer bölgenin en dağlık, en şey yeriydi. Biliyorsunuz çok fırtına vardı, yağmur vardı. Evet, mesela bu da öyle. Bunu çöpten buldum. Evet, burada da çöp ama iyi oldu. Sağlığına kavuştu. Yuvaya çıkmayınca inanın, Allah korusun barınaklardan falan buralar çok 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 ama çok iyi. Yani sokaklardan çok iyi. Bırak barınağı, sokaklardan çok iyi. Çünkü en azından hürler, yani şeyleri var. Ne diyorlar ona? Bak nasıl oynuyorlar bak. Onları da getirdiğimde çok zordaydı. Ama işte duygusal olarak biz çok etkileniyorum, çok yıpranıyorum. Diyorum ki işte bu burada işte o korkuyla bakıyor. Bunu içinde hissedebiliyorum. Anladınız mı? Hadi gelin. Gel. Gel. Ben tanıştıracağım bunlarla seni. Bak nasıl oynuyorlar, şunlara bak. Aç kalmazlar. Hadi. Gel. Dur senin bu gözlerine. Ya ne kadar zor işim var ya. Ne kadar zor sıkıntım var ya. Mesela o da öyle. Ne kadar çaresizdi değil mi şeyde? Şimdi adam şurada şey var. Koyun otlatıyorlar ya. Koyunun peşinden gidiyor da. <laughs> Bunu işten çıkarmışlar illa. <laughs> Bir şakı fes olmuş. <laughs>